Merhaba arkadaşlar, sizlere soluksuz izleyeceğiniz bir yabancı film listesi oluşturdum. Listeyi oluştururken kendi beğendiğim diziler olmasının yanında I M D B puanı yüksek diziler seçtim. Sizlerin de tavsiyelerini yorumlarda görmek isterim. Yeni bir diziye başlamadan önce hepimize ilham olacaktır. Şimdi gelelim listemize. Listemizin on numarasında Last Kingdom var. Diziyi özellikle Vikings dizisini izleyenler çok beğenecektir. Dizi İngiltere'de doğup Vikingler tarafından büyütülüp yetiştirilen Uhtred karakterinin hikayesini anlatıyor. Diziye başladığınız gibi soluksuz bir şekilde bitireceğinizi düşünüyorum. Sıralamada dokuz numaramda Vikingler var. sekizinci yüzyıl İskandinavya'sında geçen dizi basit bir çiftçiyken cesur bir savaşçıya dönüşen Ragnar Lothbrok ve ailesinin öyküsünü ekranlara taşıyor. Savaş tanrısı Odin'in soyundan geldiğine inanan Ragnar'ın acımasız ve korkusuz adamlarıyla birlikte denizlerle olan ilhamını seyrederken savaşçı ve tüccar bir kavim olan Vikinglerin çok az işlenmiş ilgi çekici kültürüne hep birlikte tanık oluyoruz. sekiz numaramda Spartacus dizisi var. Romalıların ihanetine uğrayan, köleliğe zorlanan bir gladyatör olarak yeniden doğan bir adamın hikayesini izliyoruz. Çizgi roman estetiğinin ve ileri görsel efekt teknolojilerinin tüm nimetlerinden yararlanılarak çekilen Spartacus, Blood and Sand yurdundan ve sevdiği kadından koparılan bir adamın kanlı arenalarda küllerinden doğuş hikayesini anlatıyor. O artık ateşli tutkuların esiri olmuş ve gaddarca yönetilen bir dünyada mücadele vermek zorunda. Shameless. Bir aile düşünün. Her bir ferdi bir başka pis işe bulaşmış olsun. Alkolik bir baba ve yaşları ikiden yirmiye uzanan altı çocuk. Terk edip giden bir anne. Shameless bu karanlık tablodan sıkı bir dram yerine trajikomik bir hikaye çıkarmayı başarıyor. En büyük kardeş Fiona'nın ayakta tutmaya çalıştığı ailesi her geçen gün biraz daha uçuruma sürüklenirken işler bir türlü düzelmek bilmiyor. Walking Dead. Kasabanın polis şefi Rick Grimes bir gün vurularak hastaneye kaldırılır. Fakat o komadayken geçen sürede birlikte bildiği yaşam alt üst olmuştur. Artık dünya insan etiyle beslenen zombilerin insafına kalacak. Tabi birazcık insani duyguları kaldıysa. Atlanta'da kaostan sonra sessizce hayatta kalmaya çalışan küçük bir grup insanınsa birbirlerinden başka tutunacak kimseleri yok. Supernatural. Dizi kardeşlerin insanların gerçekte var olmadığını zannettiği birçok tür yaratık, hayalet, şeytan ve benzeri varlığın avcılığını yaptıkları ve bu maceralara sırasında yaşadıklarını anlatıyor. Dizide Dean ve Sam arasındaki özel ilişki ön planda. Dean içki ve kadın düşkünü fakat oldukça cesur ve gururludur. Kardeşi Sam'e ona olan bağlılığı etkilenmemizi sağlar. Dean eğlenceli, klasik rock hayranı ve hiçbir şeyden korkmayan biri gibi görünse de onun da korktuğu ama saklamayı tercih ettiği şeyler vardır. Sam bu yüzden çok zorlanır. Sam ise merhametli, zeki birisidir. Dizi boyunca iki kardeşin başından geçen duygusal, dramatik, komik ve korku dolu maceralar vardır.
Prison Break, bir inşaat mühendisi olan Michael Scofield, başkan yardımcısının kardeşini öldürmek suçuyla idam cezasına çarptırılan ağabeyi Lincoln Burrows'u kurtarmak için tüm yasal yolların tükendiğini fark edince işi kendisi halletmeye karar verir ve kusursuz bir hapisten kaçış planı hazırlar. Sherlock Holmes, modern bir Sherlock Holmes uyarlaması. Bu kez Sherlock günümüz Londra'sında, günümüz şartlarında çözüyor davaları. Yanında yine Doktor Watson, en büyük düşmanı yine Moriarty. Adresi yine Baker Street. Değişen tek şey cep telefonları, mesajlar, mailler, bloglar. Yani teknoloji. Ama Sherlock hala kendi tarzında ilerliyor. Breaking Bad, elli yaşında lisede kimya öğretmeni olan Walter White, maddi açıdan ailesinin gereksinimlerini karşılayabilmek için araba yıkamacısında ek iş yapmaktadır. Ancak bir süre sonra ileri derece akciğer kanseri olduğunu ve çok kısa bir ömrünün kaldığını öğrenir. Dizide Walter White ailesine para bırakabilmek için uyuşturucu yaptığını bir rastlantı sonucu öğrendiği eski öğrencisi Jesse Pinkman ile birlikte metamfetamin işine girer. Kimya konusunda çok başarılı imzalar atmış öğretmeniyle uyuşturucu piyasasını iyi bilen eski öğrencisi yüksek kalitede ve saflıkta metamfetamin üreterek uyuşturucu ticaretine başlar. Game of Thrones, hanedan entrikaları, kapılı kapılar ardında dönen oyunlar, birilerinin kuyusunu kazmak için düşmanın koynuna girmekten çekinmeyen kadınlar, kardeşler arası çekişmeler, dışlanmalar, hepsi tek bir hedef için. Taht kavgası.